Sevgili Boğa Burcu, Ağustos ayı boyunca biraz gergin olacağımız günlerden bahsedeceğim. Ama ikinci yarısı nispeten daha güzel, daha güzel, daha iyi şeyler söyleyeceğim size de. Ve Temmuz ayının son günlerinde sizin burcunuzda tam da Boğa burcu üzerinde Mars'la Uranüs kavuşumu ve de Kuzey Ay düğümü buna eşlik etmesiyle gergin bir iki gün yaşayarak Temmuz ayını kapatıyoruz. Dolayısıyla 1 ve 2 Ağustos'ta da Mars'la Uranüs'ün 18 derecede tam kavuşumu var. Bu birlikte çalıştığınız kişilerle sorun yaşama ihtimalinizden tutalım. Yükseleninizde gerçekleşeceği için size daha çok işle ilgili sorumluluklarınızı hatırlatacak. Kendi öz disiplininizle ilgili sorumluluklarınızı hatırlatacak anlamına geliyor. Bunların hiçbirinden kaçış yok diyor. Aslında Kuzey Ay düğümünün de burada bulunuşu evet iyidir, iyi. Fakat Kuzey düğümün buradaki fonksiyonu kendine bir rota belirle demektir. Kendine belirleyeceğin rotada ilerleyecek olursan bu sana fayda sağlayacak demektir. Sorumluluklardan kaçmayacaksın. Mecburiyeti geliyor özellikle. Yeni fikirlere açıksınız, evet. Karşılıklı fikir alışverişi var ama tekrar söylüyorum. 1'i, 2'si, 4'ü gergin. 7 Ağustos yine gergin. 4'ü Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Aslan'dan Başak'a geçiyorken Aslan'da bulunduğu o son gün 3'ü, 4'ü yani 29-30 derece Aslan Merkür bizi daha çok böyle emir tonunda anlayışsız, sert konuşma yoluna götürebilir. Başkalarının fikirlerine açık olun, esnek olun sevgili boğalar. O zaman sorun yaşamazsınız. Sevdiklerinizle tartışmamaya gayret gösterin. İkili ilişkileri bozmamaya gayret gösterin. Çünkü 4. evden 5. eve geçen Mars demek oluyor ki 10. ev 11. ev arasında da etki verecek. Yani 4-10 aksı iş ve evdekiler, <laughs> anne baba, sevdiklerimiz, eşimiz her neyse. 5. ev alanı da çocuklarımız, sosyal çevre, aşk ilişkileri, artık Merkür buraya geçiyor ve ilk dereceleri gayet güzel ve 11. evimizi de tabii ki etkileyecek. Yepyeni bir aşka da işaret eder. Onu da söyleyeyim. 5. evdeki Merkür. 7 Ağustos ve 9 Ağustos'ta gergin günlerden ikisi, 11 Ağustos'ta buna dahil edebilirim. Çünkü büyük bir kadersel değişim dönemi. Çünkü burası Mars-Satürn karesi var. Satürn biraz zorlayıcı. Mars nerede? Sizin yükseleninizde. Dolayısıyla öncelikle sizi zorluyor. Diğerlerinde başka evlerden ama sizin yükseleniniz üzerinde. Demek oluyor ki Mars-Satürn karesi değişim ihtiyacı hissediyorsunuz ve buna blokajlar var, engeller var. Değişimle ilgili güzel teklifler var ama bunlara olumlu yaklaşmak istemenize rağmen şartlar çok uygun olmayabilir. Tam olgunlaşmamış olabilir, bekletebilirler, erteleyebilirler gibi.
Yaratıcılığınız çok büyük bir hız kazanıyor. Her şekilde siz hızlanıyorsunuz. Her şekilde başkaları sizin izinizden gidiyor. Çünkü koyduğunuz rota, nota diyecektim. Koyduğunuz rota çok önemli olacak başkalarının arasında. Çizdiğiniz hedef çok önemli olacak başkalarının arasında. Venüs'le Plüton karşıtlığı da var. Venüs sizin kendi yöneticiniz. Plüton'un buraya karşıt noktada olması bir takım krizli konular, seyahatlerde krizler veya yeni fikirlerinizde krizler veriyor anlamına gelir. Bu 12 Ağustos Kova Dolunayı Satürnyen bir dolunay demiştim. Bu biraz para konusunda sizi sıkıntıya sokabilir. Harcamalar düşündüğünüzden çok yüksek olabilir ya da anında böyle çok hızlı bir harcama kalemi çıkabilir ortaya ki bu sizin sorumluluğunuzda olduğunu hatırlatacak, üstelik de sizin sorumluluğunuzdaydı diyebilirler. Fakat bu işle ilgili de bir takım sorumlulukları hatırlatmak olarak da gelebilir. Mutlaka para olarak çalışmaz. Duygusal konularda aslında bir hareket var. Yani normalden daha fazla bir hareket var. Aşk var. Yani yeni aşklar var, öyle diyebilirim. Yani Venüs'ün özellikle Aslan Burcu'na geçişi size yine aşkı düşündürebilir. Yuva kurmayı düşündürebilir. Normalden daha fazla yakınlaşabilirsiniz yeni tanıştığınız biriyle. Ortak dostlarınızla birlikte iş yapmak isteyebilirsiniz. Birlikte işbirliği içinde hareket etmek isteyebilirsiniz özellikle ve yeni topluluklar, yeni tanıştığınız kimselerle onların özel hayatlarıyla ilgili konuşmanız gerekebilir. Danışmanlık vermek gibi özellikle. 12'sinden bir gün sonrası gergin, 13'ü ama 14, 15, 18'ine kadarki dönem güzel. Bu dönemde çünkü 15 ile 18 arası özellikle Mars'la Plüton'un güzel bir üçgeni var. Venüs'le Jüpiter'in üçgeni var ve aşk demek bu sizin için de öyle. Venüs çünkü zaten sizin yöneticiniz ve Merkür Uranüs'ün açıları çok güzel. Şimdi burası güç sahibi insanlardan arabuluculuk desteği alacaksınız. Güç sahibi insanlar yepyeni bir iş imkanı verebilir size, yepyeni biriyle tanıştırabilir sizi ve para konusunda da belki maddi konularda da destek olabilir ya da belli bir yatırım için akıl verebilir. Ve kariyerle ilgili güzel gelişmeleriniz olacak özellikle bu ayın ortasında. 20'sinden sonra artık Mars İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Para konusunda olumlu haberleriniz var. Daha önce tekleyen <laughs> bazı böyle bir para akışı şimdi daha hızlı çalışabilir, öyle söyleyeyim. Sosyal enerjiniz de oldukça güçlü, insan ilişkileriniz de oldukça güçlü. Bakınız özellikle ayın ikinci yarısında maddi anlamdaki bütün yatırımlarınız doğru olacak, doğru yönlü olacak. Ve bu maddi yatırımlar ve kazançlarınızı bereketli ya da doğru değerlendirmenizin aslında Eylül ayına da güzel bir aksiyonu olacak, güzel bir yansıması olacak, öyle söyleyeyim. Ve 27 Ağustos'tan önce özellikle 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiş yapıyor demiştim. İkizler demek sizin para noktanız ve parayla ilgili işte fırsatlarınız olacağı anlamına geliyor. Zaten az önce de bahsettiğim gibi yetkin insanların para ve yatırımlarla ilgili de size güzel Değerlendirmeleri olabilir sevgili boğalar. 2023'e kadar Mars ikizlerde, para konusunda bir hızlı ilerleyeceksiniz, bir durduğunuz dönem olabilir ve tekrar yani Ocak ayına kadar ikizlerde olacağı için Mars ve ikişer ay sürüyor diyebilirim neredeyse. Bu dönem sizin için para konusunda fevkalade dikkatli olmanız gereken bir dönem diyebiliriz. Sorunlarınıza, ticaretinize, alışverişinize fevkalade dikkat etmeniz gerekiyor. Mars orada biraz sizi zorlayıcı da olabilir para konularında. 23 Ağustos'ta Güneş artık Başak Burcu'na geçiş yapıyor ve Güneş'in Başak Burcu'nda oluşu sizin için aşk hayatınız demektir. Yepyeni insanlarla tanışmak demektir. Nereye çağrılıyorsanız gidin. Çünkü yepyeni bir döneme giriyorsunuz. İşbirlikleri ve de aşk konusu. Hem aşk hem de işbirlikleri, birlikte hareket etmek konusu. Bakınız yılın ikinci yarısında size her zaman iyi şeyler söyleyeceğim. Tutulmalar da geliyor hem Ekim'de hem Kasım'da, Boğa'da ve Akrep'te. Sizin kendi özel hayatınızla ilgili sizi sonraki yıllarda komple bambaşka bir insan yapacak aşamaya getirecek. Buradaki 6 ay, özellikle Mart ayına kadarki dönem diyelim. Şubat'ın sonuna kadarki dönem aldığınız her karar size değişim fırsatı, imkanı, mecburiyeti getirecek. Hem imkanı hem fırsatı hem mecburiyeti getirecek. Ve Güneş'in Başak'ta olduğu dönem Merkür-Plüton üçgeni de var. Ve aynı zamanda güç sahibi kimseler veya çöp çatanlar diyelim, aşk hayatınıza yön verebilir. Onların tanıştırdığı kimselerle ya da zengin babanın kızını almak gibi diyelim biz ona. Zengin annenin oğluyla evlenmek gibi diyelim. Maddi anlamda gücü olan kimselerle işbirlikleri, maddi anlamda zengin ya da maddi anlamda kuvvetli, yatırımları kuvvetli, karar alma kapasitesi kuvvetli insanlara akıl danışmak, onlarla ortak projelerde bulunmak, onların işine yaramak ya da özel hayatında onların işlerine destek vermek, yardımcı olmak ya da onların çocuklarıyla görüşmek veya onların dostluklarını kazanmak gibi gündemleriniz olabilir. Yılın ikinci yarısı, ayın ikinci yarısında böyle. Fakat özellikle de 23 Ağustos'tan sonraki dönem bu şekilde. 24 Ağustos'ta Uranüs artık retro ve de sizin yükseleninizde olduğu için biraz aldığınız kiloları verdirir. Ama bir yandan şöyle diyelim, özgürleşmenin engeli gibidir özgürleşmek. Şimdi bakın, Uranüs Boğa burcundayken Boğa burcuna, Akrep burcuna ve diğer topraklara, Başak, Oğlak, bunlara kilo aldırır, aldırması kaçınılmaz. Ama bu retro dönemlerini bu anlamda iyi değerlendirebilirsiniz. Bence Ağustos'un ilk günlerinden itibaren özel bir diyet uygulayın derim sevgili boğalar. Yani vermemeniz için hiçbir sebep yok. Dolayısıyla dikkat edersek olabilir diye düşünüyorum kendi adıma da.
26 Ağustos artık Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. Teraziyi de Venüs yönetiyor, aynen sizin yöneticiniz olduğu gibi. Bu da artık aşk hayatının çok hızlanacağını ve kalıcı olan sevgilinin geleceğini gösteriyor. Habercisi oluyor. Bu sizin aynı zamanda işinizle de ilgili gündemlerinizin yolunda gideceğini gösteriyor. Ticaretin hızlanacağını gösteriyor. 27 Ağustos'ta 3 derece Başak Burcu üzerinde de bir yeni ayımız var. Bu yeni ay Başak Burcu'nda 6. ev alanında. Başak'ta olan her konu sizin için aşk hayatınız anlamına geliyor. Çocuklarınız anlamına geliyor. Çocukların beklentileri, çocuklarla ortak planlarınız, tatiliniz, eğer çocuklarınız varsa, değilse çocukla ilgili bir istekliliğiniz olabilir, bir gündeminiz olabilir. Bununla ilgili bir çabanız, gayretiniz olabilir. Ya da aşk hayatınız kalıcı hale geldiğine bir şekilde ikna olacaksınız demektir. Ayın bu son günü de gayet güzel. Aşk, sanatsal çalışmalar, eğer kreatif yönleriniz ön planda işler yapıyorsanız bunlarla da ilgili güzel fırsatlarınız var demektir. Umarım çok güzel bir ay olur sevgili boğalar. Hep Ağustos ayına anlam yükledik ama ilk yarısı azıcık gergin. Bunlara artık katlanıyoruz. Günü kurtarmaya çalışalım, akışta kalmaya çalışalım. Bu bile yeterli. Sorularınızı videomun altına bekliyorum özellikle. Umarım Temmuz güzel geçmiştir. Temmuz'u nasıl atlattınız onu da bana yazsanız memnun olurum. Görüşmek üzere. Ve Ağustos ayının çok güzel geçmesini diliyorum. Ağustos ayının 27'sinde de bu Başak Burcu'ndaki yeni ayla birlikte de biz de kendi eğitimlerimizi başlatıyoruz. Temel astroloji eğitimlerini 6 yıldan sonra yeniden başlatıyoruz. Dolayısıyla 5 ay boyunca temel eğitim, daha sonra 2 ay orta seviye, sonra da ileri astroloji eğitimlerim için bana her zaman başvurabilirsiniz. İletişim bilgilerim videomun altında. Görüşmek üzere, hoşça kalın.